Merhaba dostum. Sorunlarını geride bırakmayı başarabildin mi? Aa, ona eğitim veriyor. Ama kim veriyor? Az önce gördüğümüz kız mı? Aa, sen kimsin? İnanmıyorum. Ya kim olduğunu biliyorum ama aynı zamanda da bilmiyorum. Bunlar eskiden tanışmış kişiler mi? Hayır. Onları ayıramazsın. Aileler önemlidir, kıymetlidir. Ailelerimize laf edemezsin seni pislik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte AutHectation'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Broken Heart üçüncü sezonda karşınızdayım. En son bölümde gördüğüm karakterin fotoğrafı var ilk e, videoda. Arkadaşlar sonuncu videoyu izledik. Bugün üç tane video izleyeceğiz. Bu yüzden lafı da fazla uzatmadan başlayalım. Ah, merhaba, siz kimsiniz? Ee, evet, bu arkadaş... Gerçi bu arkadaş kim? Bu bizim baştaki Fox'lu olan arkadaş, arkadaşımız mı acaba? Sanırım burada seriyi biraz daha toparlamış diye duymuştum arkadaşlar üçüncü sezonda. Merhaba dostum. Sorunlarını geride bırakmayı başarabildin mi? Umarım normal bir insan olarak geriye dönebilirsin. O ne lan? Ona karanlık güç mü? Aa, az önceki boyuttan nereye geldim böyle ya? Bu bir portal mı?
Ruhum yeniden doğdu ama sanki her şey kayboldu.
Sen kimsin? Arkanı dön.
Derin
Merhaba, kötü birine benziyorsun.
oh.
Arkadaşımız da sinirle baktığına göre kötü biri olsan gerek.
Yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu.
Dediklerini bize söylemen gerekiyor. Aa, Netherite kılıç aldı eline.
Bitirmedim.
Dur, o ona yardım mı etti?
Ben özel değilim ya da öyle bir şey.
Aa, ona eğitim veriyor.
Böyle
Ama kim veriyor? Az önce gördüğümüz kız mı?
böyle hissettim.
Evet. Tamam. Sanırım iyi birisin.
Her şey gülmüyor.
Sen de hatırlarsın da artık
Şimdi eğitimi bir üst seviyeye mi çıkarıyoruz? Sanırım öyle yapıyoruz. Birbirleriyle savaşacaklar.
hissettim.
Savaşınızın ortasında bir anda birileri katılmasa iyidir. Aa, bu şarkıyı da hatırladım arkadaşlar. Başını hatırlayamamıştım. Aa, ne oldu? Savaşların arasında biri mi girdi? Sen mi girdin? Aa, bu kafesin içindeki kırmızı şey ne ya? Karanlık enerji mi? Bu arada bu tanrıça mı acaba? Tanrıça olabilir ama emin değilim. Çünkü beyaz oldu. Tanrıça da beyaz oluyordu. Aa, sen kimsin? İnanmıyorum. Ya kim olduğunu biliyorum ama aynı zamanda da bilmiyorum. Sen iyilerden birisin.
Ben özel değilim öyle bir şey ama sen varken hep böyle
Öyle olman gerekiyor en azından. Beyaz gözler genelde kötüdür. Tamam, teşekkür ederim normal gözlerini kazandığın için.
hissettim. Yanan her şey gülmüyor olmalı. Bunu sen
Hangi sebeple geldin buraya?
da artık geç,
Sen de mi eğitim görmeye geldin?
artık çok geç.
Sanırım bayağı güçlüsün. Evet, bayağı bir güçlü arkadaşlar. Melvin'e kafa tutmasına şaşmamalı. Bayağı bir güçlü. Evet, karakterlerimizin arada sırada gülümsediğini görmek gerçekten çok güzel bir duygu. Git bakalım, kaderin seni bekliyor. Lan, alarm niye çalıyor? Aa, laboratuvara geri döndük. Sen nasıl hala yaşıyorsun bu kadar şeyden sonra? Çok merak ediyorum. Alarm niye çalıyor? Patlama mı olacak? Yangından dolayı mı? Aa, bu, bu şarkı benim telefonumda e, indirilmiş bir vaziyette arkadaşlar.
Yeah.
Çok seviyorum bu şarkıyı.
I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past Painful scars, in fact I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jack attack with every word, then act with class as they hear me snap.
Aa, asker seni kim öldürdü?
I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce.
Bu karakterler biraz tanıdık geldi.
I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new so far excuse, I need the views to boost me to a new abuse to being used.
Kavga eden ekibimize benziyor. Ekipteki üyeler bunlar mı yoksa?
Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're discreet out.
Bu dostumuzun amacını tam anlayamadım.
Get ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave, cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change, everybody stays the same.
Umarım iyi bir Nether portalıdır.
So be different, make a name, huh?
Hayır, iyi değil.
I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over.
Ya Allah rızası için. Dostlarımızı biraz rahat bırakır mısınız ya? Ah, bu kızı sanırım sürekli görüp duruyorum. Gerçekten rahatsız olmaya başladım. Oku bayağı güzel karşıladı bu arada. Refleksleri güzelmiş. Seni biri geri yolladı geldiğin yere. Bu ne? Melvin mi bu? Kesinlikle Melvin.
It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless, while others out there spitting shit got hits up on the charts and shit. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate, but hate to live.
Askeri iyileştirmeye götürüyorlar sanırım ama iyileştirebilecek misiniz?
Society is swing and miss. And honestly, I get it, promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it, don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit, bite your tongue and don't say shit.
Sen kimsin?
Make your actions hard to miss, be a legend, not a myth.
Dostsun. Peki, güzel.
Yeah. It's obnoxious that I'm conscious, rapping honest as promised.
Ee, dostsun değil mi?
Try to harness, as an artist, stay modest.
Onları bir yere götürdü sanırım.
It's a long quest, I will not quit till ten thousand people going off. When I drop this, I gotta make it now.
Bunun yanına mı gidiyorlar?
Swear to God I'm breaking out. Swear to God I'll take a bow. Stand the stage with the crowd, cause I got it figured out.
O silah kimin?
I'm just honest and I'm loud, saying modest but I'm proud. No, I never had a doubt, yeah.
I keep on moving forward,
Hmm, sağda solda savaşlar görüyoruz arkadaşlar. <gasps> Ölen asker ele geçirildi, olamaz. Aa, arkadaşlar ben bunu iyi zannetmiştim. Bu arkadaşın güçleri çok havalı. Görmediğim güçleri de varmış. Abi sen çok havalısın. Melvin'e kafa tutmana şaşmamalı. Doktor Strange gibi bir de böyle kalkan falan yapmıyor mu? Çok havalı. Hayır, askerler ele geçirildi. Sen kimsin? Biz kimiz? Ne oluyor?
I keep on moving forward, always getting closer.
Ya öyle. Haddinden büyük işlere karışırsan olacağı bu. Ne oldu?
Until it's over.
Niye şaşırdın? Böyle devam edecek ekranda bırakamazsın. Arkadaşlar nefret ediyorum böyle saçma sapan devam edecek şeylerini de bırakmalarını. Merhaba Melvin. Sonunda kendi formuna mı büründün? Daha önce kralın vücudunda sıkışmıştın değil mi? Doğru biliyorum. AutHectation, lütfen bana bu sorunun cevabını ver. O gördüğümüz Nether'daki kralın vücudunda sıkışmıştı bu değil mi? Teşekkür ederiz bize geçmişi hatırlattığın için. Lütfen bizi kaldığımız yerden başlat. Ne? Öldürmemişsin. Öldürmemişsin, arkanı dön. Ee, sen onu tanıyorsun. Johnson mı? Hmm. Demek ekibimiz buymuş. Evet, doğru tahmin etmişim. Çok çok hızlı geçiyorlar arkadaşlar. Bir şey gördü, onu takip ediyor. Çok hızlı. Alt yazılar çok hızlı ya. Okuyamıyorum, anlayamıyorum. Neyse. Önemli değil. Zaten izlerken anlarım. İnşallah, umarım. Öyle öyle umuyorum en azından. Melvin kendi formuna büründü. Bakalım. Oo, bayağı bir asker öldürmüşüz. Sizi pislikler. Aa, Nefex'in bu şarkısını duymadım.
Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now.
Hayır hayır duydum.
Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know.
Abi bu da çok güzel bir şarkı.
Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now.
Ne oldu?
Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know.
Aa, evet.
I got so many bars, call it kamikaze.
Kötü insanlar kötü şeyler yapıyorlar.
Ain't nobody ever gonna ever stop me. And I know that I could be a little cocky. That's the byproduct of hard work, no it's not free. I'm at a top speed, I think you lost me. Do not cross me, I Keep dropping all these hits and I know that they watching. They keep showing up in my place, always knocking. Knock, knock, bitch, I'm standing right here.
Aa evet.
Been on three years and now you just got here, man.
Melvin'i tanıyor musunuz?
Get me a beer and open up the mirrors. Let me show you now what you've been missing for years.
Onun elindeki ne, element mi öyle?
Call it premiere. I could take a boy's name and smear, or take it up a gear and end your career and make you feel fear, or make you disappear.
Ona güç veriyor sanırım. Evet, ona güç veriyor. <gasps> Arkadaşlar dikkatli olun.
Cause I am right here and not going nowhere.
Bu kim böyle ya?
Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know.
Abi o ne?
Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now.
Melvin geldi.
I'ma tear up this whole fucking game now.
Olamaz.
Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know.
Evet.
And when I rap, yeah, man, I snap fast. Like your girl's back, hit a clap, clap, break it in, smash. Shotty like a quick snack. Like it when I'm all up in there. I'm finna win it like I win stacks.
Bunlar eskiden tanışmış kişiler mi?
Every single that I'm in, man, it's been fat.
Hayır.
These haters all get whacked when I spit max.
Onları ayıramazsın.
These haters all get bit in the pit fast. You bound to get cracked, so you better move fast.
Annesine laf edemezsin.
Y'all don't wanna play with a pro, not today. I'ma make you wish you were gone M I A. You gon' be my bitch, be my pawn when I play.
Aileler önemlidir, kıymetlidir.
You gon' be my bitch, take my palm to the face.
Ailelerimize laf edemezsin seni pislik.
You know I mean biz when I'm on fucking stage. You ain't never gonna get me to be tamed. I go insane, you can't detain.
Siz birbirinizi tanıyorsunuz.
It's B O and I came to stay.
Peki, anladım.
Cause girl, I came to play. Uh, everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now.
Bunların geçmiş hikayelerini diğer sezonlarda alacağımızı hissediyorum arkadaşlar.
Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know.
Ama üçüncü sezonun bittiğinden de emin değilim.
Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know.
Evet, seni dinleyeceğini sanmıyorum. Evet. Ve bununla beraber arkadaşlar en son izlediğimiz şey Melvin Johnson'a karşı. Tamam, isimleri biraz daha iyi öğrenmiş oldum. Mutlu oldum. Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte AutHectation'a tepki verdik. Hikayeyi biraz daha toparlamışsın üçüncü sezonda. Seni tebrik ederim. İsimlerle ilgili hala biraz sorunlar yaşıyorum ama onları da <laughs> isimlerini söyledikçe ezberlerim umarım. Sanırım bir sonraki bölümde Johnson'ı korumak için Jesse araya giriyor. Jesse kendini feda ediyor. Baya güzel bir seri. Aynen böyle devam et kardeşim. Çok güzel ilerliyorsun. İleride çok daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum ben şahsen. Animasyonlar uzun sürebilir. Animasyon uzun sürüyor diye sakın moralinizi yitirmeyin. Her zaman kendinizde çalışacak gücü bulun arkadaşlar. Yaptığımız şeyler er ya da geç bir gün tohumlarını verecek zaten. Çok güzel bir hikaye yapmışsın. Başta biraz sırasız başladı ama yavaş yavaş toparlıyor gibisin. Melvin ve Johnson birbirlerini geçmişten tanıyorlar arkadaşlar ama biz onların geçmiş hikayesini daha görmedik. Cevaplanması gereken çok fazla soru var ama bunların cevaplarını sanırım biraz geç alacağız. Çünkü animasyon yapmak uzun sürüyor. Bütün animatörlere <laughs> başarılar diliyorum. Gerçekten animasyon yapmak hiç kolay değil arkadaşlar. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.